Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wednesday ile Enid'i yapıyoruz. Hemen Wednesday yapıyorum ben.
Evet arkadaşlar, Wednesday duruşu çok güzel değil mi?
Sen Enid'i yapacaksın he. Sana ne oluyor? Sen Enid'i yapacaksın. Sana ne oluyor? Şu
Wednesday böyle dursun.
Oh, dance, dance, dance with my hands and sense for my hands. Zaten siyah giyiniyor Wednesday. Wednesday. Tamam. Oh, dance, dance, dance. Beşiktaş tamam, kabul edelim. Wednesday. Varsa bir umut geçmişim.
Ya Alya sen çok hızlı yaptın ama ya.
<laughs>
Video kısa oldu. Bak senin yüzünden.
Bir şey olmaz.
Nerede lan şu şey? Saçı bulamıyorum ya.
Bu saç olmadı.
No. Ama şu çok tatlış duruyor.
Elif ne seçiyor bilmiyorum.
O kadar tatlış değilmiş ama.
Benim çok sevdiğim var da beyazlık var, olmuyor işte.
Arkadaşlar, Ali'nin hiç değiştirmediği saç bu. Hiç değiştirmiyordu eskiden o diğer saçı.
Çünkü çok seviyordum. Ama arkadaşlar sevdiğim kadar da vardı. Çok güzeldi. Bitti.
Aliye bak beni bekle ama. Yoksa
Arkadaşlar ya ben şuradan bir tane kombinim silmek istiyorum ama nasıl siliniyor bilmiyorum.
Ben de kombin silmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar dünyanın en güzel saçı.
Bir dakika ben de olayım. Banlayayım mı?
Banlasana kızım. Ne yapacağız biz o kızı ya? Dur bir dakika, Türk mü diye sor bence. Türk müsün diye.
O zaten banlı. Aa, diğeri banlı değil ama. Dur.
Bula bula bizi mi buldu ya?
Nereye gitti bu ya? Diğerini de banlamışım demek.
Ben de
Ben şimdi Enid'i yapacağım.
Arkadaşlar Alya karakterini mi değiştirdi?
Hayır, çok güzel seçtim. Çok.
Alya sen o saçı nereden buldun ya?
Ya ben bulurum canım. Ya başka hiçbir şey yok Enid'le. Ben ne bulurum?
Alya, Wednesday nasıl yazılıyor? Sen bilirsin hani İngilizce şey.
Sen sanki gitmiyorsun Elif.
Şey.
W yaz orada zaten çıkıyor. Bu sefer bulacağım. Derim. Bu siyah saç değil ki bu. Ha bak şimdi bu olabilir. Ama şunu bir sil ya. Hı. Tamam buldum. Enid'de şimdi Enid.
Ne oldu?
Bunu mu giysem yoksa bunu mu giysem? Bunu giyeyim. Bu daha çok benziyor.
Arkadaşlar videoyu uzatıyoruz şu an. Ya ben de yapmıyorum Alya ya.
<laughs> Yapma o zaman.
Ben kendi karakterimi yapacağım.
Dur.
Ben onu kaydetmiş miydim?
Elif!
Kaydetmiş miydim? Hadi çekilsene biraz ben. Böyle yapınca düz duruyor. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, Enid'le Wednesday'im güzel olmuş mu? İlk önce Wednesday'im. Wednesday'lerim Wednesday. Enid nasıl?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı galiba. Ayrıca ben de yapabildi ama ben yapamadım nedense.
Ben Enid'i de yaptım.
Nedenini bilmedim ya bu.
6 dakika sürmüş daha.
Ben bunu unutmuşum.
3 dakikada yaparsın.
Ben bunu unutmuşum.
Varsa bir umut geçmişe.
Tüylerimize bile karizma var zalem. Yaka yaka bitirelim. Sesim şeyli şey.
Aa, diğer bölümde parkur çekecektik. Kızım bana bak, kızım kırmızı. Ben Türk var mı yazmış.
Ben niye yazdın Aliye?
İyi canım işte.
Var mı diye soruyor var mıydı? Ya ne şey yapıyorsun sen de sinek ya. Bula bula bizi mi buluyor?
Elif şu an ben başkasının evindeyim. Bankası kasasını çalacağım ve dur nerede? Ha, buldum. Teslim. Evet nerede? Nerede? İyi. Hemen silelim şunları. Dur.
Anne sen o kızın yanında konuşuyor mu o kızla şu an? Bir kız var ya konuşuyor, Türk var mı diye galiba.
Buradayım. Diğer kızın şeyi. Aa, Elif gibi ben de süslü püslü olacağım. Tüm elinize bak. Bak, iki deli bir araya gelmemeliydik.
Evet ya konuşuyor oldu.
Belki de bu kadar. Evet, kötü atıyorduk, vücuda yetiyorduk, kardeşi biliyorduk. Torun dede, dede torunum. Dede, dede.
Anne sence bu mu daha? Bu güzel, bu güzel, bu güzel.
Teyze oluyorum.
Buradan.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde parkur yapacağız Elif'le. Hadi abone olun lütfen. Bir önceki bölümde neler konuştuğumuzu biliyorsunuz. Neyse bay bay. Çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, benim karakterim böyle oldu nedense yapamadım ben arkadaşlar. Bu arada abone olun, like atın, yapın ne olur ya.
Neyse arkadaşlar. Hadi bye.
Ya biz o kadar video çekiyoruz ama seni. Ne yapacağımızı düşünüyoruz ya.
Evet arkadaşlar.
Anne çok düşündü dur yani.
Bir dahaki bölümde parkur yapacağız. Hadi bye.